Sahneye hayallerinin peşinden giden geleceğin ressamlarını, onların düşüncelerini yaratırken, çizerken neler hissettiklerini hepsini kendilerinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ana sınıfından beri resim yapıyorum. Ailem ve arkadaşlarım çok güzel resim çizdiğimi söylediler. Bu yüzden SosyalBen Vakfı'nın resim sergisine katıldım.
Küçükken hep bulutların üstünde sallanmayı düşünüyordum. Ve böyle bir resmin böyle bir sergide olmasını istediğim için böyle bir resim çizdim.
Resim çizmeye ana sınıfından beri başladım. Resim çizmek eğlenceli ve güzel hissettiriyor. Resmin konusu kedi ve tavşanın birleşimi.
Merhabalar, resimler çok severim. En sevdiğim çizimler hayvanlar ve insanlar ve kara kalem çiziyorum. Teşekkürler size.
Merhabalar, benim resime başlama hikayem. Abim resim çiziyordu, ben de ona özendim. Hep bir yarış içerisindeydik. Resim yapmak beni çok huzurlu hissettiriyor. Sanki yaptıklarım gerçek oluyor gibi. Ve en sevdiğim resim türü ise kara kalem.
Herkese merhaba. 3 yaşından beri resim çiziyorum. Resim kursunda kara kalem çiziyorum. Büyüyünce de mimar olmak istiyorum.